Bunun bir randevu olduğunu sanmıştım. Yanılmışım. 20'li yaşlarımın başındayken bir arkadaşlık uygulamasında bir kızla eşleştim. Ona Sarah diyelim. Sevimli, komik ve beni tanımakla gerçekten ilgileniyor gibiydi. Bir hafta boyunca mesajlaştık ve aramızdaki kimya inkar edilemezdi. Sonunda akşam yemeği için buluşmamızı önerdi. Çok heyecanlıydım. Şehir merkezinde küçük, şirin bir İtalyan lokantasında buluştuk. Yüz yüze daha da iyi görünüyordu ve sohbetimiz mesajla olduğu kadar kolay aktı. Güldük, hikayeler paylaştık ve hatta tatlı olarak bir tiramisu paylaştık. İkinci randevumuzu hayal etmeye başlamıştım bile. Yemekten sonra yürüyüşe çıkmamızı önerdi. Yakınlarda muhteşem bir şehir manzarası olan bir park var, dedi. Düşündüm ki mükemmel, romantik, bu harika gidiyor. Parkın içinde dolaştık ve manzara gerçekten de muhteşemdi. Şehrin ışıkları uzaktan parıldıyordu ve hava serindi. Bir bankta durdu ve yanındaki yeri okşayarak oturdu. Ben de oturdum ve şöyle düşündüm.